Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Merve Yılmam. Kanalıma hoş geldiniz. Size biraz açıklama yapmak gereği duydum. Çünkü 2 haftadır videolarımda biraz düzensizlik var. Aksatmak zorunda kaldım. Çünkü hayatımda bir takım değişiklikler oldu. Şöyle ki 2 hafta önce İstanbul'a geldim. Orada eşya toplamadır falan derken, İstanbul'daki evime yerleşmedir derken video atamadım. O biraz gecikti. Video günüm cumartesi olduğu için de bir sonraki hafta cumartesi attım. Bu hafta da yeni bir iş buldum. İşe başladım. İşe başladığım için video atacağım günde çalışmak zorunda kaldım. Öncesinde de video çekememiştim çünkü video çekme günüm iş günümle çakışıyordu. Edittir falan yetiştiremedim. O yüzden artık video günlerimiz değişecek. Video günlerimiz değiştiği için de video yüklemeye devam edeceğim. Video çektiğim günler de değişecek. Şimdi şey çekmeye karar verdim. Bu süreçte derslerim de çok aksadı. Sizle beraber nasıl ders çalıştığımı biraz konuşacağız. Çünkü neredeyse 2 haftadır hiçbir ders hakkında hiçbir şey öğrenmedim. Hiçbir derse düzenli olarak giremedim. Ama bu hafta öyle olmayacak. Bugün günlerden pazartesi bu arada. Sonraki hafta da çok güzel bir soru cevap videosu yayında olacak. Onu bu hafta koymak isterdim ama gün karışıklığından falan orada bahsetmedim. Çünkü video atamadım dediğim gibi. Bu videoda bir açıklama yapıp orada altyazıyla düzeltmeyi düşünüyorum. Böyle. Şimdi kendime bir tost yaptım. Çok güzel. Onu yiyeceğim. Sonra sizle çalışmaya başlayacağız.
Şimdi şey yapacağım. Şu işlediğimiz derslerin bir konu başlıklarını çıkaracağım. Neredeyse 8 tane ders <laughs> var. Ve 2 haftalık konu var. Onları bir çıkarayım. Şimdi çalışacağız. Yarın da okula gideceğiz. Ev arkadaşımla. Onunla beraber orada çalışacağız. Okulda çalışmak çok sarıyor. Çok özledik yani. Kafeler de açık ya, şimdi okuldaki bir kafeye gideceğiz. Orada çalışacağız. İnternet falan da güzel okulun. Öyle şey, motive olmak için de tabii ki sweatshirt'ümü giydim. <laughs> Uf, ders çalışmak çok zor bir şey. Hele konu yetiştirmek daha zor bir şey. O zaman başlayalım. Ben şimdi şu konu başlıklarını çıkarayım. Ajandaya not alayım. Yeni tripod aldım. Sizi de şöyle koyayım. Şu saçı da bir toplayalım. Arkada bir şey yok değil mi? Heh. Bakın. Mart ayı çok güzel oldu. Asla doldurmadım ama aşırı hoşuma gidiyor. Aşırı. Bakın. Şimdi Evet arkadaşlar, bitirmem gereken konular şunlar. MATLAB'in ilk dersini bitirdim. İlk ders kolaydı zaten, öğrenecek pek bir şey yokmuş. MATLAB'e devam etmek istemem. Başka bir şey çalışalım. Çay demleyelim ya. Ben bir çay demleyip geleyim. Şimdi çayım demlendi. Ama çayım demlenirken ne yaptım? Tabii ki YouTube'da takıldım. Bir şeyler falan izledim. Takip ettiğim YouTuber'lar video falan atmış. Onları izledim. Ders çalışmadım o arada. Şimdi çayım geldi. Tekrar çalışmam lazım. Şimdi ne çalışacağız? Fizik açmam lazım. İçimden gelen kim? Bu arada şurada benim lambam var. Ben onu yakıyorum gece. Spotlar biraz fena yapıyor. Bu tam masayı aydınlatıyor. O yüzden iyi oluyor. Şöyle tutayım ama. Aslında şu lambanın şu tarafta olması lazım. Çünkü sağ elle yazıyorum. Elimin gölgesi düşüyor galiba. Bakayım. Evet, düşüyor. Bu kötü bir şey. Elimin gölgesi düşmemeli. Şimdi şu şeyi açayım ben. Fizik. Fiziğin ilk dersini hatırlıyorum. İkinci dersten devam etsem ne olur? İlk dersinin yarısını izlemiştim. Bence bir şey olmaz. Böylelikle aradan bir ders çıkarmış olurum. Herkes de her şeyi öğrenmesin kardeşim. Biz her şeyi öğrenirsek kim ortalama yapacak?
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Fizik bitti. Ben de bittim. Videoya yarın devam ederiz. Yarın okulda çalışacağız. Yarın daha çok çalışacağız. Yarın derse de gireceğiz. O yüzden şimdi videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz. Yarın.
Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün size söz verdiğim gibi okula gideceğiz. Okulda ders çalışacağız. Sabah her zaman olduğu gibi bu sabah da uyanamadığım için sabah dersine beraber giremedik. Sıkıntı yok. Ben sürekli zaten giremiyorum sabah derslerine. Renkli biraz makyaj yaptım. Şimdi sizinle beraber çantamı hazırlayalım. Daha sonra çıkacağız. Size ne giydiğimi göstereyim. Şöyle kısa bir crop giydim. Altına şu pantolonu giydim. Bir tane yelek aldım. Okul sıcaktır büyük ihtimalle. Altına da botlarımı giyeceğim. Sırt çantam ve kol çantam. Saçım da kahküllerim dün yağmurda ıslanmıştı ya. Saçımı da sık yıkamadığım için tekrar yıkamak istemedim. O yüzden böyle duruyorlar. Hoşuma gitti. Saçımı hemen öyle dandirikli ördüm. Hazırım. Bu aynayı hatırlıyor musunuz? Lüleburgaz'daki evden getirdim. Uf, tam benim odam içindi ya. Çok severek kullanıyorum kendisini. Hadi görüşürüz. Biz şimdi çıkıyoruz.
Vazgeçtim. Yapamayacağım. Arkadaşlar arkadan çok ses geliyor olabilir. Şüphelerim var çünkü. Şimdi biz okuldaki kafeye geldik. Burada ders çalışıyoruz biz genelde. Kütüphaneye falan da gidebiliriz ama kütüphanede canımız sıkılıyor. Burası canlı böyle. Herkes aktif. Ondan burada çalışıyoruz. Zaten görüntülerden izlersiniz. Ben şu fizik konularını bitirmeye çalışıyorum.
Kulağıma sığmıyor.
Hı? Bu mu? Benim kafam büyük ya.
Kanka benim silikonlu hiçbir şey olmuyor.
Yani çok dert etmiyorum.
Şey böyle içine girmiyor. Buramda bir şey eksik
En küçük silikonlardan falan.
olmuyor.
Sen küçücük bir şeysin, her şeyin küçücük. Minnak. Yüzü küçücük, kulağının içi küçücük, elleri küçücük.
Gel tokuşturalım kamerayı.
Kameraya çıkmıyor daha gel.
Ha, çıktı.
Arkadaşlar 1000 aboneye özel biliyorsunuz.
Baleci. Baleci çok komik ya.
Kapat kapat. Susturarsın.
Kim demişti ilk baleci diye ya? Şey, kutulardaki şey bale, bizden baleci.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Arkadaşlar dışarıda video çekmeye, ay içeride video çekmeye çok utanıyorum. Bu arada yağmur yağıyor. Biz şimdi A101'e gidiyoruz. Ara öğünümü yemek için süt alacağım. Fizik neredeyse bitti sayılır. Dönünce genel kimya çalışmam lazım. Genel kimya mı lineer mi Aysu?
Yine.
Lineer. Tam lineer çalışıyorum. Size biraz A101'de gezdireyim. Nereden gidiyorduk buraya? Kameraya yağmur geliyor mudur? Ay düşüyordum.
Bayılıyorum.
Ben bir şey diyeyim mi? Girmemiştim A101'e.
Ben yazın girmiştim.
Okulda gelince. Aysun kafan çıktı.
Tüh.
Kırpacağım. Bir süt yeter herhalde.
Kanka yeterli oldu.
Aynen en sevdiklerim. <laughs> Eker fan club'ı. Eker bana sponsor olsun. Ay tuvaletim de geldi ha.
Ben niye buraya bakıyorum?
Ay dondurma.
Sakla.
Su mu? Alabiliriz. 1,5 litre alalım istersen.
Nasıl dikeceğiz onu?
O zaman dolaptan almayalım. Gel dışarıdan alalım. Kanka baksana buraya şey atık merkezi getirmişler. Bak kıyafet var. Ayakkabı bir şey atacaktın ya. Gelirken buraya getirebiliriz. Kağıt, karton, elektrikli eşya, cam, plastik.
Evdeki kağıt kartonu getireceğim.
Oha. <laughs> Oto 41 AT'yi dolduruyoruz.
Bu sıralar ayırmayı bıraktık.
Tekrar başlayalım mı? Kağıt yok ya şimdi. O ara sınavlar çoktu. Full ay.
Bir de dışarıdan çok yemek söylüyordum.
Evet. <laughs> Pizza kutuları. <laughs> Onlar var ya. Nasıl? Ay çok rüzgar esiyor. Görüşürüz.
Çok üşüdüm.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Gittiler masanın altında. Baksana.
Şu an aslında inkılap dersim var. Ama inkılap dersini hallederiz. O sıkıntı değil. O yüzden benim gidip lineer çalışmam lazım.
Eminim, eminim.
Şimdi lineer çalışacağız.
Biliyorum.
Birileri bana sürekli like atıyor, tanımadığım insanlar. <laughs> Hayır, üç kişi var sürekli dislike atıyor.
İşte
3 kişi.
Göremiyor musun?
İşte acaba kim?
Yazın bir kod, bir şey bulalım onları.
Şimdi 4 olacak burada.
Belki o üçünden üçü de benimdir.
3 tane hesap açmış. <laughs> Lanet kadın.
Bok gibi gidiyor salak. Nereden arkadaşım?
<laughs> Git buradan. <laughs> Çık hayatımdan.
Çok üşengeç bir insanım ki izlemeye bile üşeniyorum.
Hayır.
En büyük destek arkadaşlarından.
<laughs> Harbi.
Bana yakın değil, Mudanya'ya yakın.
Of, Bursa'ya gezmeye gitmemiz yok mu ya?
Mudanya şey İdo'dan indiğimiz yer mi?
Burası güzel yol da.
Kanka bak, cumartesi gideriz.
Mudanya'ya güzel yol. Ha?
Ama pazartesi sokağa çıkma yasağı var.
8 saatim falan alır. <laughs>
Ben çalışıyorum.
8 saat mi?
Yalan söylüyorum.
Cumartesi de çalışıyorum.
En iyisi hafta içi.
Kaç saatim alır biliyor musun?
Hafta sonu çok kalabalık olur.
3 saatim falan alır yine.
Oha lan.
3 saat alır.
<laughs> Salı günü mü?
Evet bayağı şey yapıyorum. Dolmuş.
Ya bak.
Kaç saat sürüyor Bursa? İdo'yla.
Bursa'nın neresine gittiğime bağlı. Siz buradan diyorsunuz.
Hı, buradan.
İdo 1 saat 45 dakika falan sürüyor yaklaşık.
Arkadaşlar okulda leylek gördük ve martinişkalarımızı açtık. İstanbul'da göreceğim hiç aklıma gelmezdi bu arada. <laughs> Aysu mutlu musun?
Çok mutluyum.
Ben...
Hayatımda ilk kez leylek görmüş kadar mutluyum.
<laughs> İnşallah kabul olur dileklerimiz.
İnşallah.
Leylek sürüsüymüş arkadaşlar. O yüzden bizi gördük. Ya okulun nimetleri leyleği bile ayağına getiriyor ya. Bir sürü sürü. Arkadaşlar merhaba. Normalde bu videoya bugün de devam edecektim. Ancak şöyle bir şey oldu. Ben sabah derslere gireriz diye düşünmüştüm. Ama genel kimya hocam dersi açmadı. Daha sonra fizik dersi vardı. Zaten fiziğin ilk derslerini kaçırdığım için sonraki derslerine giremiyorum. O sadece orada çalıyor. Onları yetiştirmem lazım. Ve sonra tekrar genel kimya dersim vardı. Laboratuvar dersi. Hoca yine dersi açmadı. Ondan dolayı yani hiç içerik çıkmadı bugüne. Kapanışı yapmadığım için şimdi buradan kapanış yapmak istiyorum. Başka vloglarda, başka videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii yorum atarsanız da çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.